Bilindiği gibi kamu görevlileri iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısı için yapılan maaş artış rakamlarına ilişkin kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuştur. Buna göre iki bin yirmi üçün ilk altı ayında ortaya çıkan yüzde on bir nokta yetmiş yedi oranındaki enflasyon farkı ve iki bin yirmi bir yılı toplu sözleşmesinde yer alan yüzde altılık artışın kümülatif yüzde on yedi elli beş üzerine sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen zam yapılmasına içeren bir kanun teklifi hazırlanmıştır. Bu teklifte en düşük dereceli memur maaşının yirmi iki bin T L'ye yükseltildiği ifade edilmektedir. Halbuki gerçek açıklanandan farklıdır. En düşük dereceli memur maaşının yirmi iki bin T L seviyesine yükseltmek için belirlenen kriter en düşük işçi maaşına Mayıs ayında yapılan artışlar olmuştur. Mayıs ayında imzalanan toplu sözleşmeye göre işçi maaşı Ocak iki bin yirmi üç itibariyle çıplak olarak yirmi iki bin T L olmuştur.
en düşük
Bu rakam üzerine Temmuz ayında yüzde on beş daha artış yapılacaktır. Ama en düşük dereceli memur maaşı hesaplanırken aile yardımı ve çocuk parası dahil edilmiş, çıplak ücret yerine giydirilmiş ücret dikkat alınmıştır.
TÜRKİYE KAMU SEN Zonguldak İl Temsilciliği zam artışı ile ilgili itirazını belirtmek üzere Madenci Anıtı önünde basın açıklaması yaptı. Kamu Sen Zonguldak İl Temsilcisi Mithat Bülent Bağcı konuşmasında en düşük dereceli memur maaşını yirmi iki bin T L seviyesine yükseltmek için belirlenen kriter en düşük işçi maaşına Mayıs ayında yapılan artışlar olmuştur. En düşük işçi maaşı Ocak ayında yirmi iki bin T L olmuşken en düşük memur maaşı sosyal yardımlarla birlikte Temmuz ayında yirmi iki bin T L seviyesine gelebilmiştir dedi.
En düşük işçi maaşı çıplak olarak Ocak ayında yirmi iki bin T L olmuşken en düşük memur maaşı sosyal yardımlarla birlikte ancak Temmuz ayında yirmi iki bin T L seviyesine gelebilmiştir. Gerçekte on beşinci derecenin birinci kademesindeki bekar bir memurun maaşı on bin dört yüz T L'dir. Buna göre en düşük dereceli memurun maaşı yapılacak artışlarla Temmuz ayında yirmi iki bin T L değil yirmi bin üç yüz T L olacaktır.
bekar bir
Bu rakam ifade edilenden bin yedi yüz T L daha düşüktür.
Ocak ayında yirmi iki bin T L olan en düşük işçi maaşına ise Temmuz ayında yüzde on beş oranında bir zam daha yapılacak ve yirmi beş bin üç yüz T L'ye yükseltilecektir.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Böylece en düşük işçi maaşı ile en düşük memur maaşı arasında beş bin T L fark olacaktır. Buradan anlaşılacağı üzere en düşük işçi maaşı ile en düşük memur maaşı eşitlenmemiş, var olan adaletsizlik devam ettirilmiştir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın en düşük memur maaşının en düşük işçi maaşından aşağı olmayacağı sözü tam olarak karşılık bulmamıştır.
Türkiye Kamu Sen olarak sıraladığımız bu aksaklıkların düzeltilmesi için her türlü girişimde bulunacak, her platformda mücadelemizi sürdüreceğiz. Var olsun Türkiye Kamu Sen!
Var olsun Türkiye Kamu Sen! İşte memur, işte sendika.
İşte memur, işte sendika. İşte memur, işte sendika.
Bizim ilkemiz önce ülkemiz.
Bizim ilkemiz önce ülkemiz.